Merhaba Sessiz Game takipçileri, ben Hasan ve bugün sesli olan bir video çekeceğim. Bugün ilk defa bir sesli video çekiyorum. Evet, videoyu bu sefer sesli çekeceğim. Bugün ne yapacağız arkadaşlar, hemen anlatayım onu. Bugün video nasıl renderlanır onu göstereceğim. Şu anda videoları çektiğim bilgisayardayım. Zaten evde iki tane bilgisayar var. Birinde videoları çekiyorum, diğerinde de hiçbir şey yapmıyorum. Neyse, bu arada programım hep bu değil. Minecraft çekerken Bandicam kullanıyorum. Her neyse, hemen başlayalım. Şimdi Camtasia Stüdio'dan nasıl render yapılır videomuz bu. Şimdi import media diyoruz buradan. Ya da en başta çıkan şeyi yapıyoruz. Ve buradan herhangi bir şekilde video yapıyoruz. Mesela ben şu anda bir video atıyorum. Yüzde kaç olmuş? Aa, bitmiş. Neyse. Mesela intro videosu değil. Mesela hangisi olsun? Server tanıtımı olsun. Server tanıtımların iki tane videosu varmış. O zaman şey yapacağız. Böyle yapacağız. Şu anda ses yok videoda değil mi? Ama bunda vardı değil mi? Bir dakika. Bu renderlanmış hali büyük ihtimal. Değilmiş, tamam. Import media diyoruz. Buradan sessiz game'e tekrardan geliyoruz. Pardon. Ondan sonra intro'yu alıyoruz. Intromuzu da izlemediyseniz izleteyim. Güzel intro. Intro bu. En başta introyu başa koyuyoruz böyle. Ondan sonra videoyu böyle koyuyoruz. Server tanıtımı 1. Hemen bunun arkasına server tanıtımı 2'yi koyuyoruz. Şimdi ne yapacağız? Arkadaki ses için çok özür dilerim. Dışarıda cam açık. İstanbul'da havalar bayağı sıcak. Cam açık. Allah'tan bir video çekiliyor. Neyse, hemen bu videoları çok uzun değil mi? Şu anda 8 dakika oluyor. Bana göre uzun videolarımız çünkü 10 dakika, 6 dakika, en fazla 6 dakikaydı. Ben bunu hızlandırmak için clip speed'e basıyorum. 100, bu normal. Şimdi ben bunu 200 yaparsam video 200'e düşer. Bakın. Bakın intro'ya geçelim. Hızlandırılmış video bu. Değil mi? Hatta diğer videoyu da götürebildiğimiz kadar götürelim. Gördüğünüz gibi bayağı bir şey yapmışız. Ve 4 dakikaya bile düşürmüşüz yani 8 dakikadan 4 dakikaya yarı yarıya gördünüz mü? Gördüğünüz gibi böyle. Şu anda bu hızlı. Şimdi ne yapacağız? Müzik yok. Buradan bunu koyar mıyım bilmiyorum. 10 tane telifsiz şarkı diyor. 12 tane var. Bu ikisi sonradan gelmiş. Ben şununla şunu koymak istiyorum. Yetmeyebiliyor. Bu şarkı yani. Bu şarkıyı çok seviyorum. Şimdi koyduk. Video kalmadı. Şimdi bunu koyduktan sonra bunu direktmen böyle koyuyoruz. Hemen şunu şöyle koyuyoruz. Mesela şimdi baştan izleyelim. Tam ekrana alalım. İnşallah çekiyordur. Neyse, ne olur olmaz. Şöyle ama şöyle yapalım. Bu arada gaming mouse kullanıyorum. Hemen onu da söyleyeyim. Hangi gaming mouse? Everest'in dandikten bir tane gaming mouse. 15 liralık kablosu. Her neyse, izliyoruz. Intro. Bitti. Şimdi gördüğünüz gibi ekran tam ekran değil. Burada bir bayağı bir boş var. Böyle. Bunu böyle uzatarak yapabiliyorsunuz. Bu arada bu Legend Craft'ı da girin. Şu anda hiçbir şeyim yok. Ben isteyerek çektim. Bunu herhangi bir şey yapmadılar. Ben hala böyle oynuyorum. Neyse, devam ediyoruz.
Ha, tamam bitti. Hemen bir dakika. Şunu yerine koyalım. Yazıları nasıl yazıyoruz? Buradan Clouds'a tıklıyoruz. Burada bir sürü şey var. Bulut var gördüğünüz gibi. Nasıl yapacağız? Buradan hemen şöyle koymak istediğimiz yere kalsın mesela. Add Cloud diyoruz. Ve burada şu anda bu gözükecek yazı yok. Buna tıklıyoruz ve buraya büyüklüğü tabii 16'dan büyük olsun. Şöyle yazdığımızda direkt yazıyı görüyorsunuz zaten. Mesela bunu 16 yazmışım. 48 yapabilirsiniz, 72 yapabilirsiniz. Onun gibi şeyler yapabilirsiniz. Tabii böyleyken böyle olabiliyor, bunu ayarlayabilirsiniz ama böyleyken ekran tamamen siyah olduğunuzda ya buradan rengini ayarlarsınız ya da bir dakika add cloud dersiniz. Bir dakika şunu bir silelim, şunu da bir silelim. Add cloud dersiniz ve şuna tıklarsınız. Bu nedir? Anladınız, mozaik deniyor herhalde, öyle bir şey demek deniyor. Böyle yaparsınız. Ondan sonra bir add cloud daha dersiniz. Gördüğünüz gibi yazarsınız. Ha, en başta direkt yazıyı yazarsınız. Ondan sonra bunu eklersiniz. Olmaz. Gördüğünüz gibi yazı arkada kaldı. Bunun için en başta tabii ki de bunu eklemeniz lazım ki şey olsun. Mesela bunu arka plana atalım. Gelelim buna. Şimdi hemen şuradan YouTube'dan kanalımıza gidelim. Şimdi gördüğünüz gibi sırada hangi video var? Bunların hepsini ben yaptım değil mi? Gördüğünüz gibi premium çekilişini de öyle yaptım. Buradan server tanıtımlarını bulalım. Şimdi dinliyoruz. Bu eski intromuz tabii de bu niye tam ekran değil? Neyse. Gördüğünüz gibi böyle ya. Hemen yazılar olduğu yere, yani bölüm 2'ye geçelim. Hemen şuradan şarkıyı durduralım. Çünkü bunun da arkasında şarkı olacak. Olacaktır. Aha. Nerede lan bu? Heh. Buradan sonrasını devam ediyoruz. Bu videonun arkasında resim olmazsa şaşırdım. Burada küfür yazıyordu. Şurada göreceksiniz zaten. Orayı kesmemişim. Şimdi ikinci partta karşınızdayım yazıyor. Neyse buraları geç. Ve bu niye tam ekran değil? Ben bunu tam ekrana ayarlamıştım ama ne olsun. Pek sıkıntı değil. Şimdi parayla neler alacağız? Bir sürü para yapmıştık gördüğünüz gibi. Bakın. Gördüğünüz gibi buraya güzelce bir yazılar yazmışım. Güzel yazılar yapmışım. Ondan sonra bu yazılı hali ve de çekilişteki bunun gibi o az önce mozaik dediğim, benim mozaik dediğim o. Onu yapalım, görelim. Bu introyu da çok seviyordum ya. Gördüğünüz gibi en başta tabii ki de o mozaiği koydum. En başta yani şunu koydum. Böyle yaptım. Add cloud dedim, buna bastım. Ama bu video için çok fazla şekilde montaj yapmam gerekti. Gerçekten çok montaj yapmam gerekti. 8 dakika olmuş. Mesela ben bu videoyu zannetsem sesinde sıkıntı olacak. Ama yine de hızlandırırım büyük ihtimal. Şimdi videonuzu ayarladınız. Her şeyini ayarladınız. Buradan ya buna basın. Burada en üsttekine tıklayın. Ya da kısa yoldan direkt buna tıklayın. Buradan şunları derseniz hiç olmuyor arkadaşlar. Ben bunu birkaç videomda denemiştim. Eski kanalımdaki videolarda denemiştim. Olmuyor. Direkt buradan 1080 veya 720p yapın. Ben 720'de kalıyorum. Buradan ileri diyorsunuz. Buradan adını değiştirebiliyorsunuz. Buradan da hangi klasörü atmak istiyorsunuz? Son diyorsunuz. Videoyu Renderlı. Ben de bu videonun renderlı hali var olduğu için yapmayacağım. Bu da intro şarkısı. Bu neymiş lan? Bu outro'nun şeyi. Bu arada outro iptal oldu. Söyleyeyim. Ve Facebook kanalımız var. Hemen onu da açayım. Hemen geliyorum hatta. Onu açıp geliyorum. Video uzun olmasın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burası sizde şey olacak. Bende olmayacak. Neyse. Sessiz TV yazarsanız şey gördüğünüz üzere resimlerimiz, outro'muz gördüğünüz gibi bu YouTube'da var mı hiç bilmiyorum. Sessiz video geliyor. Bunu 2-3 gün önce falan kurdum bu kanalı. Lütfen buna da like atın. Hani bu son yaptığımız, bu YouTube'a atamıyorum. Göstereyim hatta. Bu kopyası diyor. Neyse arkadaşlar, burada bizim YouTube kanalımız. YouTube kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim. Hakkında diyelim, hatta ne zaman açtığımıza da bakalım. Bu da benim Facebook. O sizde yine yok. Ne zamanmış? Yazılmıyor. Bu neden 05? Neden söyleyeyim? Çünkü arkadaşlar ben Amasya'da. Ondan. Neyse arkadaşlar, inşallah sesli sıkıntı olmaz hızlandırırken. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.